Düz bir duvara sırtını yasla. Ayaklarını duvardan yaklaşık 10-15 santim önde konumlandır. Sırtının alt kısmını hafifçe duvara yaklaştırmaya çalış. Yani bel boşluğunu minimize et. Bunu yapmak için karın kaslarını birazcık sıkabilirsin. Kollarını 90 derece açıyla kaldır. Dirseklerin ve bileklerin mutlaka duvara temas etmeli. Başının, dirseklerinin ve bileklerinin duvara temasını kesmiyorsun. Kollarını yavaşça yukarı kaldır. Sanki bir kar meleği yapıyormuşsun gibi en üst noktaya ulaştığında bir saniye bekle ve sonra yavaşça başlangıç pozisyonuna geri dön. Bu egzersizimiz özellikle duruş bozukluklarını düzeltmek, omuz mobilitesini artırmak ve sırt kaslarını güçlendirmek için mükemmeldir. Özellikle masa başı çalışanlar oturduğu yerden sanki duvara yaslanmış, dirseklerini ve el bileklerini duvara dayamış gibi hayal ederek aşağı yukarı kollarını kaldırıp indirerek bu egzersizi oturduğu yerden bile uygulayabilir. 10-15 tekrar yapabilirsin, 3-4 set uygulayabilirsin.